Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere çok kolay, çok güzel, tam da kahvaltılık diyebileceğiniz harika bir tarifim var. Aslında sadece kahvaltılarda değil, 5 çaylarında da yapabilirsiniz. Yapımı da çok pratik. Çayınız olana kadar bütün malzemeleri karıştırıp tavada pişirebileceğiniz bir tarif. Hemen malzemelerine geçiyorum. İçine karıştıracağımız malzemelerimiz bunlar. Yeşil biber, kırmızı biber, sucuk, maydanoz, kaşar, siyah zeytin, yeşil zeytiniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Eğer kırmızı biberiniz yoksa domatesin içine alıp onu da kullanabilirsiniz. Malzeme listesini zaten açıklama kısmına muhakkak ekliyorum. Hemen yapımına geçelim. Derince bir kasemizin içerisine yarım su bardağı süt, yarım çay bardağından biraz daha eksik sıvıyağ, 1 çay kaşığı tuz, bir tane yumurtamızı alıp çırpma telimizle karıştıralım. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra doğradığımız diğer malzemelerimizi de karışımımıza ilave edebiliriz. Malzemelerimizi tekrar güzelce karıştıralım. Üzerine yarım paket kabartma tozu ve yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlayalım. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullandım ama size tavsiyem ilk başta 2 su bardağı un ilave edin. Eğer yeterli gelmezse daha sonra tekrar un ilavesi yaparsınız. Spatula ile güzelce karıştırdıktan sonra şimdi spatulayı çıkartıyorum ve elimle normal hamur yoğurur gibi yoğurmaya başlıyorum. Kıvamı ele yapışan bir hamur olacak. Yani ele yapışıyor diye çok fazla un ilavesi yapmayın. Şimdi tavamızı alıyorum ve içerisine yaklaşık 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Elimle yağlıyorum ve ellerimi de yağlıyorum ki hamurumuzu tavamızda güzelce şekil verebilmek için.
Evet, hamurumuza güzelce şeklini, yuvarlak formunu verdim. Şimdi üzerinden bıçakla kesiyorum. Yalnız çok fazla derine inmeden, alta inmeden 8 eşit parçaya hamurumuzu bölelim. Bu kesme aşaması gerçekten çok çok önemli. Eğer hamurumuzu kesmezsek çok sağlıklı pişmez ve üstü kurur. Kapağını kapattığımız için kapağın üzerinde biriken buhar bu kesiklerden aralara giriyor ve hamurumuzun içinin güzel bir şekilde pişmesini sağlıyor. O yüzden kesme kısmını, aşamasını unutmayalım. Tavamızı ocağa alıyorum. En büyük gözde, en kısık ateşte kapağı kapalı olarak yaklaşık 10 dakika kadar pişiriyorum. Ben çekimin rahat olabilmesi için bir arka göze aldım tavamızı. Şimdi tavamızın kapağına birkaç damla sıvı yağ damlatıyoruz ve fırçayla her yerine yaydırıyoruz. Pişmeyen taraf, hamur olan taraf tavamızın kapağına yapışmasın. Bunu bir tabak yardımıyla da yapabilirsiniz. Onu da yağlamanız gerekiyor. Kapak yardımıyla çok kolay bir şekilde çevirdim. Şimdi yaklaşık 5-6 dakika daha pişmeye bırakıyorum. Şimdi kontrol ediyorum alt kısmı da pişmiş mi diye. Evet, gördüğünüz gibi o da çok güzel bir şekilde pişmiş. Ocağımızın altını kapatıp artık servise hazırlıyorum. Evet, her iki tarafı da görüyorsunuz nar gibi kızardı. Şimdi ben kestiğim yerlerden tekrar kesiyorum. Sakın içi pişmedi diye düşünmeyin. Birazdan içini de göstereceğim size. Üzerini kestiğimiz için gerçekten pişerken o buhar içine girmiş. O kadar güzel yumuşacık ki asla kuru değil, çiğ değil, görüyorsunuz. Umarım bu lezzeti siz de en kısa zamanda dener ve benimle paylaşırsınız. İnşallah sizin yaptığınız tarifler benim yaptıklarımdan çok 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 daha güzel olurlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.